Bir gün sabah vakti kapıyı çalsam Uykudan uyandırsam seni Ki daha sisler kalkmamıştır Haliç'ten Vapur düdükleri ötmemektedir Etraf alacak karanlık Köprü açıktır henüz Bir gün sabah sabah kapıyı çalsam yolculuğun uzun sürmüş oldukça Gece deme köprülerden geçmiştir tren Dağ başında 5-10 haneli evler, telgraf direkleri yollar boyunca, Koşucuk durmuş bizle beraber. Şarkılar söylemişim pencereden, uyanıp uyanıp yine dalmışım. Biletim üçüncü mevki, fakirlik hali. Lüle taşından gerdanlığa gücüm yetmemiş. Sana sapancıdan bir sepet elma almışım. Ver elini Haydar demişiz. Vapur rıhtımdadır pırıl pırıl. Hava hafiften soğuk. Deniz katran ve balık kokulu. Köprüden kayıkla geçmişim karşıya. Bir nefeste çıkmışım bizim yokuşu. Bir gün sabah sabah kapıyı vursam. Kim o dersin uykulu sesinle içerden. Saçların dağınıktır, mamusundur. Kim bilir ne güzel görünürsün sevdiğim, bir gün sabah vakti kapıyı çalsam, Uykudan uyandırsam seni, Ki daha sizler kalkmamıştır Haliç'ten, Fabrika düdükleri ötmemektedir. Bir sabah vakti çalsam kapını, Bir sabah vakti, Bir sabah vakti, Bir sabah vakti, Çalsam kapını,